Bugün konuğumuz Maltepe C H P Belediye Başkanı Adayı Esin Köymen. Esin Hanım günaydın.
Günaydın.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Her zaman şunu yapıyoruz, önce adaylarımızı kısaca dinleyicilerimize tanıtıyoruz. Ee, sizi biraz tanıyalım, sonra da sorular gelmeye başladı. Arka arkaya o soruları yönelteceğiz. Buyurun.
Teşekkür ederim. Mimarım. Yıldız Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesi mezunuyum doksan beş yılında. Maltepe'de oturuyorum kırk beş yıldır. E, Maltepe'de serbest mimar olarak çalışıyorum, bir ofisim var. Uzun yıllar Mimarlar Odası'nda görev yaptım.
Hı hı.
İstanbul Büyükkent Şubesi Yönetim Kurulu Başkanı olarak en son üç dönem görev yaptıktan sonra oradaki görevimden ayrılıp yerel yönetimde bir sürece aday oldum. Öyle diyelim kısaca.
Peki, çok teşekkür ederiz. Neyi değiştirmek istiyorsunuz Esin Hanım Maltepe'de?
Maltepe'de aslında yaşadığımız yerde daha mutlu olmak istiyoruz galiba hepimiz.
Hı hı.
Ee, ve bunun için de kendi meslek alanımdan doğru yapabileceğim çalışmalar olduğunu düşünüyorum. E, meslek odamda çalışma yaparken e, ağırlıklı olarak işte kentsel dönüşüm üzerine çalışmalar yapmıştık. Yerel yönetim politikaları üzerine, e, tarihi çevrenin korunması e, ve insan sağlığı kentlerde, e, özellikle çocuklar için. E, dolayısıyla çok eleştirdiğimiz, çokça rapor yazdığımız e, bu konularda eleştirmek yerine artık sorumluluk almak gerektiğini düşündüğüm için böyle bir göreve talip oldum.
Hı hı. Peki. Sevgili dinleyenlerimiz, C H P Maltepe Belediye Başkanı Adayı Esin Köymen konuğumuz. Dilerseniz bu programa uygunsanız aynı zamanda YouTube'dan da takip etmeniz mümkün. Ee, Trafik T V üzerinden, e, buradan da sorularınızı, görüşlerinizi iletin. Ben fazla vak-, vakit kaybetmeden hemen dinleyenlerimizin sorularına geçmek istiyorum. Gamze Hanım, biraz uzunca ama okuyacağım. Maltepe Fındıklı Mahallesi, Hancıoğlu Caddesi'nin girişindeyim. Orada oturuyorum. Pazar günleri Evren Caddesi'nde bir pazar var. Kurulan, oturanlar cumartesi akşamları araçlarını Hancıoğlu'na park ediyor. Pazar günleri Fındıklı'da trafik sorunu yaşanıyor. Kendi evimin önüne araç park edemiyorum. Bu durum sadece mahalle sakinlerine değil, pazardaki esnafa da zarar veriyor. Tek isteğim Fındıklı'da kapalı bir pazar yeri olsun demişler. Var mı pazar yeri projesi?
Çok haklılar. E, pazar yeri, kapalı pazar yeri projelerimiz var. Açık pazarlarla ilgili genelde hem pazarcılarımız hem de pazarı kullanan e, hemşehrilerimiz çok ciddi şikayetleri var. Hijyen durumundan alın da konfor koşullarına kadar. E, bir taraftan da tabii gecenin bir vakti pazar yerlerine araçlar geliyor, malzemeler geliyor, ürünler geliyor.
Hı hı.
E, onlarla ilgili sıkıntılar var. E, diğer taraftan işte bahsettikleri gibi trafiğe kapandığı için o gün e, pazar sokakları e, başka türlü sıkıntılar oluyor. Fındıklı'nın özelde e, aslında kapalı otoparkla ilgili de ciddi bir sorunu var.
E, o yüzden genelde yol kenarları e, açık otopark olarak kullanılıyor. Bu da trafiği de büyük oranda aksatıyor. E, biz on sekiz mahallede neredeyse tamamında yaptığımız çalışmalarda hem pazar yerleriyle ilgili hem otoparkla ilgili ciddi sıkıntılar var. Fındıklı yeni yapılaşması olmasına rağmen ne yazık ki yoğun yapılaşması olan, açık alanları az olan bir mahallemiz.
Hı hı.
Dolayısıyla burada açık otoparklarla ilgili de kapalı otoparklarla ilgili de çok ciddi sorunlarımız var. Bütün mahallelerle ilgili hem pazar yerleri hem de kapalı otoparklarla ilgili çözüm önerilerimiz var, projelerimiz var. Kapalı yeraltı otoparkları, üstü yeşil alan düzenlemesi yapılacak alanlarımız var. Bunları hızlı bir şekilde hayata geçirmeye çalışacağız.
Fındıklı'dan ilginç, arka arkaya Fındıklı ile ilgili sorular geliyor, şikayetler geliyor. Mesela Ali Bey, gürültü probleminden bıktık Fındıklı Mahallesi'nde demiş. Ee, gece çalışmalar yapıyor, orada külliye yapılıyor. Kaldırımlara masa atan işletmeler var. Dik yokuşlar var. Araç yaya ulaşımı çok zor e, demiş. Yine bir başka e, dinleyicimiz Fındıklı ile ilgili e, ulaşım sorunundan söz etmiş. Çok ciddi problem oluyor burada demiş. E, Fındıklı ile ilgili özel bazı şeyleriniz var mı, projeleriniz var mı yapmayı düşündüğünüz?
Topografyası zor bir alan. Ee, az önce bahsettiğim gibi e, aslında yeni yapılaşma, binalar yeni ama imar koşulları nedeniyle çok yoğun bir yapılaşma.
Evet.
E, yüz ölçümü küçük olmasına rağmen işte altmış binin üzerinde bir nüfusu var. Yani aslında kapasitesinin çok üzerinde bir e, nüfusa da sahip. Bir de Ataşehir'de tam karşımızda karşılıklı kıyı e, ilçemiz, e, mahallemiz ve e, özellikle Fikirtepe'den çok göç aldı.
Hı hı.
Yani o yüzden çok hızlı bir şekilde nüfus artışı oldu orada.
Hı.
E, dediğim gibi e, mevcut e, yapı stoğu ve işte yol genişlikleri oradaki nüfusu çok kaldıramıyor. Öyle bir sıkıntılı süreci var. E, yani nüfusu şu anda hani düşüremeyeceğimiz için konfor şartlarını artıracak çözümlere gitmemiz gerekiyor. Bunlardan bir tanesi parklanma sorunu. Ee, Dediğim gibi yeşil alan, çocuk oyun alanları ile ilgili çok ciddi eksiklikleri var. Ataşehir'le aramızdaki vadide bir yaşam vadisi projemiz var. Orada nefes alınacak bir alanın düzenlenmesi gerekiyor hızlı bir şekilde.
Hı hı.
Ee, Bir yaşam merkezi yapıldı orada yeni Büyükşehir Belediye'mizin yaptığı. Ee, Dediğim gibi sosyal donatı alanları açısından zayıf bir mahallemiz, eksikleri var. Ama çözüm üretilebilecek durumda alanlarımız da var. Hızlı bir şekilde bunları toparlamamız gerekiyor. En fazla sorunu olan mahallelerimizden biri Fındıklı.
Muhtemelen öyle ki hakikaten ilk sorular arka arkaya oradan gelmiş, Fındıklı'dan gelmiş. Güray Bey şöyle soruyor.
Maltepe Başıbüyük yolu. Özellikle yağışlı günlerde, kış mevsiminde kazalar çok fazla oluyor. Burada bu kazaların önüne geçmek için acaba bir şeyler yapmayı düşünürler mi diye sormuş.
Genel anlamda trafikle ilgili özellikle Başıbüyük'te bizim E beş üstü mahallelerimizden biri. E, bu mahallelerimizde hem ulaşımla ilgili sorunlarımız var, toplu taşımanın ulaşımı ile ilgili sorunlarımız var. Hem de özel araçta e, toplu taşıma çok kullanılamadığı için, mahalle içlerine gelemediği için e, belki de e, özel araçların kullanım sayısı daha fazla burada. Dolayısıyla yollarına özen göstermek gerekiyor elbette. Ama bir taraftan da E beş üstü mahallelerimizle ilgili daha üst ölçekte bir toplu taşıma sorununun çözülmesi gerekiyor. En büyük problemlerimizden biri bu. dokuz tane mahallemiz var E beş üstünde ve bunlarda genellikle toplu taşıma ile erişim açısından büyük sıkıntılarımız var.
Peki. X hesabı Radyo Trafik Cezayir Doğan. Buradan da sorularınızı yöneltebileceğinizi, görüşlerinizi ya da önerilerinizi, tespitlerinizi yöneltebileceğinizi hatırlatayım. Veysel Bey'den bir mesaj var galiba. Arkadaşlarım onu ekrana da taşısınlar. Ee, o soruyu verelim. Evet, Gülsuyu'nun, şimdi ekrana da verdik, kentsel dönüşümünü sorabilir misiniz? Kiralık sosyal konut deniyor ama nereye, ne kadar, kime verilecek? Soru böyle Esin Hanım.
E beş üstünde bizim Başıbüyük, Gülsuyu ve Gülensu üç tane kentsel dönüşüm alanı ilan edilen ve ona göre imar planları yapılan mahallelerimiz. Başıbüyük'te Toplu Konut İdaresi'nin altı etap, iki bin sekiz yılında altı etapla başladığı projenin henüz sadece iki etabı tamamlanabildi. Diğer etaplar e, tamamlanamadı. Gülsuyu ve Gülensu'nun imar planları ki orada tapu sorunları da vardı. E, tapu tahsis belgelerinden tapuya henüz geçmemiş yerler de vardı. Onlar tamamlandı. E, burada belediye mülkiyetleri de var. Özel mülkiyetler vardı. Onlarla ilgili mahkemelik durumlar vardı. Onlar çözüldü. E, dolayısıyla burada artık Gülsuyu'nda bir kentsel dönüşüm süreci başlayacak. Sosyal konutların bir kısmı e, bu alanın içerisindeki belediye mülkiyetlerinin e, üzerinde olacak. Bu da şöyle, biz e, yerel yönetimin elinde satışa konu edilmeyen ucuz kiralık konutlardan bahsediyoruz. Bir kısmını bu planlama çalışmalarının içerisinde elde edebilecek durumdayız. Diğer taraftan on bir buçuk milyon metrekarelik bir kışla alanımız var. Askeriyeden boşaltılmış Baransel Kışlası. E, hazine mülkiyetinde bunun e, yerel yönetime, Maltepe Belediyesi'ne devrini talep edeceğiz. Ve e, kamunun ihtiyaçları doğrultusunda, yereldeki Maltepe'lilerin ihtiyaçları doğrultusunda kullanılması için e, bir çaba göstermemiz gerekiyor. Bunlardan bir tanesi spor alanları, bir tanesi afet sonrası toplanma, geçici barınma alanları. E, bir diğeri bizim bir e, tarladan sofraya projemiz var. Sosyal konut projelerimiz var. Dolayısıyla bizim alanlarımız var. Çocuklarımız için spor alanları yapmamız gerekiyor.
Bu potansiyelleri satışa konu etmeden, tüketmeden bu askeri alanlarımızı bu ihtiyaçlar doğrultusunda karşılayacağız. Sosyal konut projelerimizin en önemli özelliği yerel yönetimin mülkiyetinde kalması, satışa konu edilmemesi ve gerçekten kiralık konutların bu kadar yüksek olduğu yerlerde insanların maaşlarını maksimum yüzde otuzuyla e, kira bedeli ödeyerek buralarda yaşamalarını sağlamak. İlk etapta bütün kiralık konut sorunu çözmemiz mümkün değil elbette. Bu aynı zamanda bir yatırım tabii ki ve sadece Maltepe Belediyesi'nin değil, Büyükşehir Belediye'mizle birlikte e, bu çözümleri birlikte üretmek durumundayız. Ama bunları yapmaya başladığımız zaman gerçekten Maltepe'de bir yerel yönetimin elinde sosyal konut projelerini peyderpey e, oluşturmaya başladığımızda konut sorunu e, üzerinden de büyük bir çözüm üretilmiş olacak. Gülsuyu ve Gülensu için zaten imar planları yapıldığı için orada e, tabii bunu özellikle şey için de söylemek gerekiyor ki burada yaşayan yurttaşlarımızın gelir durumları da çok yüksek değil.
Hı hı.
Dolayısıyla desteklenerek buradaki projelerde böyle bir müteahhit e, kat karşılığı inşaatın ötesinde belediyenin kendi şirketleriyle ya da kooperatifler usulüyle buralarda e, konutların üretilmesini sağlamak gerekiyor.
Bu kışlayla ilgili bir e, adım atıldı mı daha önceki dönemde, yoksa siz sizinle beraber mi başlayacak? E, başvuru vesaire var mı?
E, talep, talep edildi e, belediyemiz tarafından ama burada e, bir fuar alanı üzerinden bir talepte bulunulmuştu. E, o fuar alanında bakanlık zaten e, işte bir şirkete otuz yıllığına verip alanı orada bir fuar alanı çalışması yapacak.
Hı hı.
E, yaklaşık beş yüz bin metrekaresinde de kendisi proje üretti. E, ama bunlar satılık konutlar. Dolayısıyla o alan konutlar satıldığı andan itibaren özelleştirilmiş bir alan oluyor.
Hı hı.
E, biz buradaki alanların özelleştirilmesini değil, kamunun elinde kalarak, kamunun ihtiyaçları doğrultusunda kullanılmasını talep edeceğiz.
Peki. Aygün Bey şöyle soruyor. Öncelikle Maltepe Zümrütevler minibüsleri yeterli sayıda değil ve çok sıkıntı yaşıyoruz. İkincisi, ormanlık bölgede çok fazla sokak hayvanları var. Belediye bunlara gerekli desteği sağlamadı şu ana kadar. Bu konularda bir çözüm e, düşünüyorlar mı diye sormuşlar.
E beş üstü mahallelerimizle ilgili özellikle toplu taşıma ulaşımı ile ilgili eksiklerimiz olduğunu söyledim. Ee, sadece minibüs değil, metrodan sonra mahalle içlerine geçişler, otobüs seferlerimiz de dahil olmak üzere ki orada Maltepe Üniversitesi var, Maltepe Üniversitesi'ne e, giden e, İ E T T otobüslerimiz de var.
Evet.
Burada ring seferlerine ihtiyacımız var. Zümrütevler en büyük mahallemiz, yüz bin üzerinde nüfusu var. E, dolayısıyla bu alanlarda gerçekten sadece minibüs açısından söylemiyorum, toplu taşıma ile ilgili İ E T T otobüsleri de dahil olmak üzere burada alternatif e, ulaşım e, politikalarına yeniden bakmak gerekiyor ve artırmak gerekiyor. Genel anlamda böyle bir sıkıntımız var. Sokak hayvanları ile ilgili bizim E beş üstü mahallelerimiz yukarıda orman alanına yaslanıyor. Ee, özellikle pandemi döneminden sonra e, çok fazla e, işte pet shoplardan alınan e, evcil hayvanların işte sokaklara bırakıldığını, hatta işte yakın çevredekilerin gelip bizim işte Maltepe'nin e, komşuluğundaki orman alanlarına bırakıldığını görüyoruz. Haklı olarak işte çocukların okula gidiş saatlerinde, işte sokaklarda, işte akşam saatlerinde çok ciddi sıkıntılar yaşıyorlar. E, bir e, projemiz var bunlarla ilgili, bir bakım merkezi projemiz var. E, dolayısıyla bizim özendireceğimiz şey bir popülasyon dengesini sağlamak gerekiyor kısırlaştırma tedavileriyle.
Hı hı.
E, bunun bir kamunun elinde bir e, şey olması gerekiyor, merkez olması gerekiyor. Çünkü hayvanların bakımları da gerçekten çok pahalı ve e, o yüzden de e, bu bakımdan kaçınmak istedikleri için de insanlar bazen e, hayvanlarını sokağa bırakıyorlar. E, biraz da bu bakım e, merkezleri üzerinden sahiplendirme yöntemine gitmek gerekiyor. Böyle pet shoplardan e, bunların satın alınıp bir taraftan da bir bilinçlendirmeye ihtiyacımız var galiba. Böyle biraz oyuncak muamelesi yapılıyor ne yazık ki e, evcil hayvanlara.
Maalesef, maalesef.
Bunun önüne geçebilmek için de bir bilinçlendirmeye anaokulundan itibaren e, çocuklarda böyle bir bilinç e, eğitimine ihtiyacımız var.
Peki, bir bakım merkezi, kısırlaştırma, aka-, akabinde sahiplendirme, tedavi, e, böyle bir süreç planınız var.
Tedavi, evet.
Efendim, C H P Maltepe Belediye Başkanı adayı Esin Köymen konuğumuz. Sorularınız geliyor. Biz de yöneltmeye devam ediyoruz. Sosyal medyadan, WhatsApp hattımızdan, dilerseniz YouTube'dan, e, Trafik T V hesabından, e, takip edebilirsiniz. Oradan soru ve görüşlerinizi iletin. Şimdi demiş gibi dinleyicimiz, sahilde ispark var ve otoparkı kullanmayı tercih etmeyerek yola park eden çok vatandaş var. Zabıta, trafik zabıta bu konuda yolu açmak için ekiplerle beraber bir çalışma yapacak mı? Trafik zabıtanın daha işlevsel hale gelmesiyle ilgili bir düşünceniz var mı?
Şimdi önce galiba böyle birbirimize saygı duymayı e, bileceğiz. E, gerçekten orada bir e, otopark varken yol kenarında trafiği aksatacak şekilde parklanmanın yapılması e, zaten e, aslında yasa dışı diyelim. E, dolayısıyla bunların önüne geçmek gerekiyor. E, belli zamanlarda bunları e, yani olanağı yaratıldığı için, artık orada bir otopark olduğu için oraya gitmesi gerektiği yönünde yönlendirme yapmak gerekiyor. Elbette kuralları da işletmek gerekiyor. Aksi takdirde bunun önüne geçmek çok da mümkün değil.
Ya, biliyorum, hani, trafik zabıtanın şeyi belli aslında, eee, yetki alanı vesaire ama ilçe belediyeler biraz daha trafik zabıtayı, eee, denetim noktasında veya yönlendirme noktasında değerlendiremez mi, kullanamaz mı? Bu konuda
Tabii ki tam da bunu söylemeye çalışıyorum. Sonuç itibariyle yaşadığımız yerde hayatımızı kolaylaştırmaya çalışıyoruz, eee, ve, eee, bir arada yaşamanın en temel ilkesi, eee, bir arada yaşamanın kurallarını yerine getirebilmemiz.
Evet.
Eee, bu kurallara da işte bizim yetkimizdir, işte, eee, trafiğin yetkisidir ama bir işbirliği yapılması gerekiyor ve birlikte bu alanda bir çalışma yapmak gerekiyor. Bu sadece hani, eee, bir tehdit unsuru, ceza unsuru olarak düşünülmemeli.
Hı hı.
Bu bir taraftan da bir bilinçlenme olarak görülmeli. Olanakları yaratıldıysa, orada bir otopark varsa insanların hani yol kenarlarında değil, o otoparkı kullanmasının önemli olduğunu düşünüyorum.
Haklısınız. Yani ne yaparsak yapalım, doğru söylüyorsunuz. İşte metrolar, yollar, köprüler, şunlar, bilinçli sürücü sayısı artmazsa bu kaosu da önlemek mümkün değildir. Eee, bunu da savunmaya devam ediyoruz yıllardır yayınlarımızda. Gençlerle ilgili birçok projeniz olduğunu, eee, gördük, öğrendik, okuduk, takip ettik. Biraz onlardan bahseder misiniz?
Tabii ki. E, Maltepe üniversite yoğunluğu olan bir yer. Dolayısıyla üniversite öğrenci sayımız çok fazla. E, ama kiralık konuttaki sorun gibi, e, gençlerimizin yurt sorunları da çok fazla. Büyükşehir Belediye'mizin başlattığı yurt projeleri var.
Hı hı.
E, bunların yerelde de olabildiğince desteklenmesi ve yurtların artırılması gerekiyor. E, bir de hepimiz bir ekonomik krizin içerisinden geçiyoruz. Gerçekten hem emeklilik maaşları hem asgari ücretlerin bedelleri belli. E, çocuklarımızı burslarla desteklememiz gerekiyor. Bir araya gelebilecekleri, e, gençlik merkezleri yapılması gerekiyor. E, özellikle, e, yararlanabilecekleri, kendilerini geliştirebilecekleri kütüphanelerin, işte hatta neredeyse yirmi dört saat açık kütüphanelerin olması gerekiyor ders çalışmalarını sağlayabilmek için.
Var mı Maltepe'de kütüphane şu an?
Var, var, var.
Var.
Kültür merkezlerimiz de var. Bunları yaygınlaştırmak gerekiyor.
Tamam.
Hedefimiz mahalle ölçeğinde aslında daha erişilebilir kütüphaneler yapabilmek. Hani onların büyüklüklerinden öte herkesin kullanabileceği rahatlıkla, kitabını okuyabileceği, işte dersini çalışabileceği mekanlar olarak bunların düzenlenmesi. E, ne kadar kullanılıyorsa, ne kadar rahat erişilebiliyorsa aslında başarı o kadar onun büyüklüğüyle ölçülmüyor ne yazık ki. E, dolayısıyla bunlara özen göstermek gerekiyor. E, işsiz, e, çok gencimiz var. Dolayısıyla bir araya gelebilecekleri, bilgi birikimlerini, e, bir araya getirebilecekleri, belki deneyimlerini birbirine aktarabilecekleri, buluşabilecekleri, oradan yeni alanlar oluşturabilecekleri, e, merkezlerinde oluşturulması gerekiyor. Bir de bizim bir, e, bilim ve teknoloji merkezi ki örneğin şeyde yapıldı, Kartal Belediyesi ile Makine Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi arasındaki bir protokolle yapıldı. Eski bir, e, hangarı dönüştürdüler.
Ha.
Eee, ve gerçekten, eee, hem çocuklarımız açısından hem gençlerimiz açısından hani bu kadar yapay zekânın, işte robot sistemlerinin konuşulduğu ortamda, eee, çocukların yurt dışından da özellikle gelen fuarlar aracılığıyla da bu teknolojilerin birbirlerine aktarıldığı ortamların yaratılması önemli. Çünkü gençlerimizde de çocuklarımızda da çok ciddi anlamda, eee, bu alana doğru bir yönlenme var. Bunların olanaklarını da artırmamız gerekiyor.
Burada eğitim mi verilecek?
Eğitim de, eee, olacak elbette. Kendi serbest çalışmalarına da olanak sağlanacak.
Hı hı, güzel.
Eee, böyle bir çeşit çalışma alanı, eee, icatlarını yapabilecekleri, o olanakların kendilerine sunulabileceği bir merkezden bahsediyoruz.
Sizler de destek olacak, destek vereceksiniz.
Eee, Mimar Mühendis Odaları, özellikle Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği ile, eee, ve yurt dışındaki, eee, bağlantılarla bütün bunların hayata geçirilmesi mümkün. İyi bir örnek Kartal örneği.
Valla bu, bunları duymak çok, eee, mutlu ediyor. Çünkü böyle dünyayı kaçırıyormuşuz gibi geliyor bazen. Olana bitene baktığımız zaman insanlar neler konuşuyor, biz neler konuşuyoruz. Bu yapay zekâ bambaşka bir noktaya hepimizi, bütün insanlığı hatta ama bir, bir böyle kaçırıyoruz, kaçırıyormuşuz gibi bir şey var.
Kesinlikle. Bilmediğimiz konularda galiba biraz uzak duruyoruz.
Evet, maalesef.
Öyle bir durumumuz var. Daha özgürleşmemiz gerekiyor. Kendi zihinlerimizi de özgürleştirmemiz gerekiyor. Bir de gerçekten, eee, görev almaya talip olduğumuz yerlerde insanları, çocukları, gençleri, kadınları dinlemeye başladığımızda ihtiyaçlar çok net olarak ortaya çıkıyor. Eee, biz sadece o ihtiyaçlara yanıt verecek mekanizmaları kuracağız. Aslında, eee, duymak istediğimiz zaman çözüm önerilerini geliştirmek çok kolay ve gerçekten konusunda uzman pek çok kişi iyi bir iş yapıldığında zaten destek olmak için sırada bekliyor.
C H P Maltepe Belediye Başkanı adayı Esin Köymen, programın sonuna yaklaşıyoruz. Bir iki soru daha var, onları da hemen yönelteyim. Hakan Bey, yayını yeni açtım, konuşulduysa kusura bakmayın. Esin Hanım'ın geldiğinde yapmayı planladığı ilk proje nedir? Bir de sokaklarda kaldırımlara parklanma, bunu çok, e, konuştuk gerçi ama kimi aradıysak kimse destek olmadı. Ekipler de gelmiyor, zabıta gelmiyor. Yoldan yürüyoruz, araba çarpma riski var. Kaldırımlara, e, mantarlar konamaz mı mesela demiş. Kaldırılamayacak, kırılamayacak mantarlar. E, ilk proje ve bu kaldırımlar meselesi. Buyurun.
Eee, önce çocuklar, onların hayatını güzelleştirmek için, eee, çaba sarf edeceğiz. Çok ciddi ihtiyaçları var ve çok temel ihtiyaçları var. Eee, ben Maltepe'de, eee, büyüdüm, sokaklarında büyüdüm. Sokaklar bizim oyun alanlarımızdı. Dolayısıyla biz hiç böyle kapalı bir yerde, bir alışveriş merkezinin bir köşesindeki bir kapalı oyun alanında oyun oynamadık ya da evde durmadık. Eee, şimdi çocuklarımız, yani şimdi bu kaldırım işgalleri de dahil olmak üzere sokaklarımız sadece araçların gelip geçebildiği güzergahlar haline geldi.
Çocukların sokakla ilişkisini yeniden kurmak gerekiyor. E, bedensel ve zihinsel gelişimleri bizim için önemli, ihtiyaçları bizim için önemli. Onları sadece işte cep telefonlarına, tabletlere bağlı kalan, işte fiziksel gelişimleri açısından spor yapamadıkları, kapalı şeylere, alanlara mahkum ettiğimiz bir süreci yaşıyoruz. Buradan önce çocukları kurtarmamız gerekiyor. Özellikle çocuklarımız için çalışma yapacağız ve büyük ihtimalle en başta yapacağımız işler bunlar olacak. Kaldırımlarla ilgili bahsettik ama şunu da unutmayalım. Bu ulaşım politikalarında toplu taşımayı özendirmediğimiz sürece artık herkesin evinde iki üç tane özel binek otosu olduğu bir yerde ya sokakların tamamını park haline getirsek, yer altını tamamen kapalı otopark haline getirsek bile biz bu sorunu çözemeyiz.
Hı hı.
Bir taraftan da gerçekten olanaklarımız kısıtlandığı zaman da ortamda bir demokratik iklimden de bahsedemiyoruz.
Hı hı.
Böyle önce giden işte her şeyi yapar gibi bir durum da oluşuyor. Kaldırım işgalleri de böyle bir durum. Bunun suç olduğunu, yasak olduğunu biliyoruz ama kaldırıma hala insanlar araçlarını park ediyorlarsa oraya biz e, hani ne yaparsak yapalım engel koymak için. Onu da görüyorum çünkü hani söküldüğünü görüyorum, kırıldığını görüyorum onların da. E, galiba her şeyden önce kendimizi birazcık daha başkalarının haklarını gözeten, iyi insan olma yönünde e, geliştirmemiz gerekiyor. Buna ihtiyacımız var. E, bunun da galiba yaşadığımız yerde mutlu olmakla bir ilgisi var. İşte mutlu insan karşısındaki insanın haklarına daha fazla saygı gösteriyor. Biz Maltepe'de yaşam var diye çıktık yola. Yapmaya çalışacağımız şeyler beş yıl sonunda insanları daha mutlu, daha huzurlu bir ortamda yaşatmaktır amacımız. O yüzden temel ihtiyaçlarını çözmek bizim önceliğimiz. Ee, ve dediğim gibi önce çocuklar, kadınlar ve gençlerden başlayacağız.
Peki, muhtemelen dinleyicimiz takip edemedi ama kültür merkezi biraz bahsettiniz. Sayısında artış olacak mı demiş. Bir de birçok belediye konservatuvar dahi koydu. Maltepe'de böyle şeylerden faydalanabilecek miyiz diye bir soru yöneltmişler.
Kültür merkezleri, üç tane büyük kültür merkezimiz vardı aslında. Şimdi bir tanesiyle ilgili bir fonksiyon değişikliği var. Türkan Saylan ve yeni yapılan, bu dönemde yapılan Yaşar Kemal Kültür Merkezi. E, ama dediğim gibi bunları e, yani bir ilçenin içerisinde iki tane kültür merkezi değil, yaygın yaygın küçük sos, e, kültür merkezleri haline getirmek gerekiyor ki e, erişilebilir olsun ve insanlar işte yürüme mesafelerinde bu alanlardan faydalanabilsinler.
Hı.
Bunu ne kadar yaygınlaştırırsak e, aslında o kadar insanlara dokunmuş olacağız. E, çok büyük kültür merkezleri her zaman önemlidir elbette ama hani büyük kültür merkezleri yapma iddiasından daha çok yerelde neredeyse mahalle ölçeğinde erişilebilir böyle küçük merkezler halinde e, insanların kullanımını açmamız gereken alanlar var. Konservatuvarla ilgili Olmayacak bir şey değil. E, çok da iyi şeyler olabilir. Maltepe'de iki dönem önce e, Belediye Başkanımız Mustafa Zengin döneminde bir senfoni orkestrası kurulmuştu. E, birçokları için çok iyiydi, birçokları için de yani hani çok elzem miydi şeklinde eleştiriler alınmıştı. E, iyi şeyleri yapmak gerekiyor ve insanların e, iyi şeylere alışkanlık geliştirmelerini sağlamak gerekiyor. Bu anlamda e, ben konservatuvarı da önemli buluyorum. Bu kadar üniversitenin olduğu bir ortamda e, sanat ve kültür e, açısından insanların e, kendilerini e, geliştirmesi, o yönlerini ortaya çıkarması önemli. Bir de Maltepe'nin çok ciddi bir potansiyeli var. E, yani ressamları ünlüdür, ses sanatçıları, sinema sanatçıları ünlüdür. Dolayısıyla bir potansiyeli zaten var. E, belki de ilçelerin içerisinde en başta bahsedilen konservatuvarın kurulması gereken yerlerden biridir. E, dediğim gibi bunların olanaklarını zorlamak gerekiyor.
Bir de merkezdeki kira fiyat şeylerden sonra, artışlarından sonra o tarafa doğru kayanların sayısı da epey olmuştur diye düşünüyorum.
Elbette çok hızlı bir nüfus hareketi var ekonomik koşulların ağırlaşmasıyla birlikte.
Peki bizim sorabileceklerimiz bu kadar. Vakit de azaldı. Var mı eklemek, söylemek istediğiniz, seslenmek, eee, ister misiniz seçmenlere?
E, elbette sonuçta e, önümüzdeki işte artık pazar günü bir seçimimiz var ve e, biz gerçekten beş yıl içerisinde e, Maltepe'de e, hayatlarımızı kolaylaştırmak istiyoruz. E, sokaklarında büyüdüğüm bir yer olduğu için, bütün mahallelerini bildiğim için, serbest mimar olarak da çalışıp aslında bu bölgelerde kendim de proje yaptığım için e, sorunların ne olduğunu biliyorum. E, çözmek için hem enerjimiz hem e, birlikte çalışma yeteneğimiz var. Bu iş tek başına olacak bir iş değil. Biz bir toplumcu yerel yönetim modelini hayata geçirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla burada kamucu politikaları önceliyoruz. Ee, ekonomik krizle birlikte kamucu politikaların ben çok değerli olduğunu düşünüyorum. Özellikle e, yereldeki hizmetlerin erişilebilir olması herkes tarafından e, ve kadınlarımızın özellikle tabii bir kadın belediye başkan adayı olarak ve e, büyük ihtimalle de e, hani o konuda da son derece eminim, e, Maltepe'nin ilk kadın belediye başkanı olacağım. E, böyle bir dönemde de tabii kadınlarımız açısından da özel çalışmaların yapılması, kız çocuklarımıza örnek olmak gibi bir sorumluluğu da üzerimde hissediyorum. E, dolayısıyla desteklerini bekliyorum bütün e, Maltepe'deki dinleyicilerimizi.
Peki C H P Maltepe Belediye Başkanı Adayı Esin Köymen yayınımıza katıldılar, sorularınızı yanıtladılar. Çok teşekkürler, başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
İyi günler, sağ olun.